Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Dead in Bermuda'nın uzun zaman sonra finale yaklaşan bölümüne de hoş geldiniz. Çünkü herkes ölmek üzere, görüyorsunuz, yorgunluktan ölecek şu arkadaş. Ee, bu arkadaş da galiba bu da yorgunluktan ölüyor. Bunun depresyonu falan da var galiba. Bu ikisi yan yana dursa iyi olurdu ama Ruth arıyoruz. Bakalım bir an önce artık ölerek final yapsın. Öncelikle şu çantayı hangi arkadaşımız gitsin? Scavenging'i fena değil. Ama fighting'i zayıf. Şurada fighting'i iyi e, yaptığım, kastığım tüm insanlar hep sıkıntı yaşadı. E, şu Alexandro, evet, fail hoca belliydi. Değişik bir şeyden darbe yedi. Bakalım çantadan ne buldu? You search useful backpack for something useful. Evet, ne, bir şey bulduk lan. Bir dakika. Bu arada oyunun sesi de hala çok. Kısıyorum kısıyorum hala sesi çok geliyor. Anlamadım. Resme. Kamp ateşi en son sönmüştü. Bu arada bulduğumuz şeyleri merak ettim. Ne bulduk? Bir tane Spy from Upper Binoculars bulmuşuz. The Rear Mirror. Aa, açlığı doyuran etten bulduk. Tamam. Şu görev itemi diyor ama bunu neyde kullanacağımı bilmiyorum. Hangi görevde kullanacağımı bilmiyorum. Find Arctic in the North Jungle. North Jungle, Kuzey Jungle'ını bul diyor. Ee, şuradaki jungle, şuralarda bir yerde bir olayımız var sanırsam. Tam North'u bulamadık sanırsam. Bakalım. Şurada ne var? Bu adam ne istiyor? Bu adamla konuşacak olsak. Bakalım. Evet, adam konuşkan değil anladığım kadarıyla. Bu adamla işimiz yok. Şununla konuşsak. İlla görevi yapacağız. Yani görevde şu, şu bulutlu yerleri bulmamızı istiyor büyük ihtimal. Dönmeden önce bizimkilerin adasına gidip biraz dinlenemeyecek maalesef. Şu arkadaşa send the campfire ne yapıyor?
Yok aga yok. Bizim barıkçıda ihtiyacımız var. Use item diyoruz. Şimdi bunun açlığı on beş. Bunun yirmi üç. Bu da yirmi. Çok şey değil. Ee, Singles depresyonu alıyormuş. Asıl depresyonda olan şu arkadaş var. Sana artık şundan içilmenin zamanı gelmiş ya. Bir tane bundan kullansan. Oran daha kötü oldu ya. Bir daha kullan. Evet. Şu arkadaşı bu, bunu verelim bu arada. Daha iyi vuruculuk olsun. Signals, Signals açtık. Artık öleceklerine emin olduğum için bunlara bir şekilde bir şeyler bir şeyler vereceğiz. Bunun signals'ı çok fazla. Bunu bir indirmemiz lazım. Eksi yirmi. Tamam, signals kalmadı. Evet, şu adamın yorgunluğunu, pardon, depresyonunu arttırıp durduk. Yorgun, çok fena yorgun ama yapacak bir şey yok. Kamp ateşi yok zaten. Yiyecek bulamıyoruz. Balık burun mu o yorgunlukta bilmiyorum. Bu, bu abimiz de yorgun ama kamp ateşini çalıştırmak zorundayız. Ölüyoruz. Yapacak bir şey yok. Ölüyoruz. Crafting. Yaptı mı lan bu kamp ateşini? Yok, ne yaptı önce bu ya? Kamp ateşini <laughs> yapıyor sandım. Başka bir şey yapıyormuş bir de. Bir tane balık buldu bu da. Depresyona attı. Bu ablamız da bulması gereken yeri bulabildi mi bilmiyorum. yüzde seksen iki. Buraya arıyor ya. Şurayı arasana. Şurayı arasana ya da. Seçebiliyormuşuz. Niye saçma sapan yerleri buluyorsun? Anlamadım. Şu soru işaretli yerler var. Bu bizim kamp. Şu adamla konuşup kendimize gelebilir miyiz? Bob'la konuşsun. Yok. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Artık sonumuz hayır ne diyeyim artık. Envanterde hiçbir şey kalmadı doğru düzgün. Bakalım bu ne? Ha, bir şey vardı. Dur dur dur, az daha unutuyordum. Sen değil. Hah, şuradan bir lan dur. Hah.
Şuradan bir şifalı şeyle bir sağlığı yerine gelsin. Lan oradan canavarlara yakalanacak illa. That. Heh. Evet, bir sağlık şeyi aldık oradan bir şekilde. Şimdi başka skills falan kalmadı değil mi? Skills durumu ne? Alice'in skills'leri varmış abi, şaka gibi. Alice'in şu an skills puanı varmış. Ve ben onları görmemişim. Müthiş. Vuruculuğu full'de. Başka bir işe yaramıyor çünkü bu artık. Bu saatten sonra. Başlarda doğru değerlendiremedik çünkü karakterlerin dağılımını falan. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan şey yapalım. Hmm, kampa gittik. Bu ne abi? Cooking food. Check kondisyon iyiymiş. Şuradan use item. Abi signası en şey olan hanginiz ya? Hadi işte kullanalım artık. Yani ne kadar rezil durumda olduğumuzu artık şey yapalım bakalım. Yemeği burada pişiririz. Heh. En azından güzel bir yiyecek oldu. Level de atladı ama yorgunlukta ölecek. Farklı bir jungle arıyorduk. Evet. Gece oldu. Ne yaşayacaklarını bilmiyorum. Hepsi birden ölebilir. Aralarında bazıları ölebilir. Night Fighting var. Kamp ateşi yok. Peki. Elimizde ne var? Bir tane şey var. Artık yapacak bir şey yok. Açtı böyle idare et. Okey. Oyun bence bitti denilebilir yani. Oyun seviyemizi aldık. Şu arkadaşımıza biraz skill gelmişti. Bir infodan skill puanlarını verelim. Fishing for Construction Stealth Cooking Scavenging Hunting, avcılık, knowledge, öğrenme, fighting. Stealth'i biraz arttıralım da çok bir işe yaramayacak zaten. Şu arkadaşımız level alamadı. Bunun dinlenmesi gerekiyor ama burada ne yapıyorduk biz? Ha, campfire yapamıyoruz ki. Odun da yok. Boşu boşuna burada duruyorsun kardeş. Sen biraz dinlen. Bence. Sen de depresyondasın. Okey. Ama balık önemli. Kadını da dinlendiremedik. Bu da yorgun. Vuruculuğu seksen. Bir şekilde. O balık da tutamadı. Çok kötü. Müthiş. Yeni bir araya. Belki oradan kurtarır mı? Aslan. Uyuyan aslan. Müthiş. Uyuyan aslanı. Bir dakika. Fighting. Start. Fighting start. Aslana yemediğim bunu var. You don't dare hunt him right now. Şu anda şey yapamam diyor. Ne yapacağız o zaman? Ne istiyor? Bence bu aslanı bir yiyecek bulmamız falan lazım herhalde. Tamam, e, yeni arayacağımız noktayı arayalım o zaman. Şurayı mı arıyorsun? Bir dakika hocam. Kamp yerine git. Şimdi nereye arayacaksın lan? Hmm, buralar daha önce keşfedilen yerler diye biliyorum. Neyse bir tur daha gidelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Bu arkadaş dinleniyor. Bu yine balık tutamadı. Bu kez aç kaldık. Heh. Bir yeni araya daha vurdu. Arkadaşlar bu gece hiçbir şey yok. Depresyonda, yorgunluktan ölecekler. Hatta Alexander ve şey Bob öldü. Bu da tek başına kaldı. Bu oyunun finali böyle olacakmış demek ki. Tek başına bakalım ne yapacak. Kendi başına hayatta kalabilecek mi?
Hidden Trap. Hmm. Buradan güzel şeyler çıkabiliyor. Peki. Yapacak bir şey yok. Sen de öleceksen buradan öl. Yine fair. O koç. Canavar diye koç getirmişler. Peki ne bulduk? üç tane odun, iki tane ip. Bunun için mi? Pekala. Kamp ateşini yakamıyoruz. Şurada yemek yapıyoruz ama yemek yapacak malzeme de kalmamış. Odunlar fazla. Şu şişelerle istediğimizi yapabiliriz ama yapamayız. Yani ne bileyim ya, çok çıkmaza girmiş oyun. Bir jungle daha bulduk. Hani belki iş, o iki mekan birden bulduk bu kez. Eğer ölmez sağ kalırsın kardeşimiz. Şunu arayıp scavenge some wood, daha fazla oduna ihtiyacım var. Bence bunun içinden güzel bir şey çıkacak ya. Hadi oğlum. Bir kere fail olmayın lan. Nasıl bir yaratıktan darbe yedin ya. Yalnız bu çok şey sıkıntılı durumda. Bir tane kahve kupası, iki medikin, çikolata falan filan. O bunun için bile şey gerekiyor. Bu ne lan? Herkes öyle. Oha. Tok. Giant. Görev, görev yaptık arkadaşlar gider ayak. Final bölümü olduğunu düşündüm. Arm Wrestling with Arctic. A T. Arm Wrestler with A T diyor. Bakayım. Bunlardan biri iş yapacak ama. Arm Wrestler with A T. Ne diyor lan? Are you ready? Ha. Güç, güçlenip gel diyor. Oran nasıl güçleneyim ben sana geleyim? Göreve bak ya. Bakayım bir dakika. Gel bir. Sana ne kullandırabiliriz? Bir tane kahveyle Cooking yeteneği arttırıyormuş bu. Önemli değil. Sickness kullanalım. Çikolata depresyonunu arar. Bir Sickness daha kullan. Cooking yeteneğini de artsın. Ama yani şu an yemek yapabilecek bir durumda değiliz. Şu yüzde yirmi iki, şu yüzde kırk üç. Fishing rod da sıkıntılı. Her şey yok olacak şu anda ya resmen. Bu arada bakmayı unuttum, bir yer var galiba. Yorgunlukta ölüyoruz. Artık yok oluyoruz. Yiyecek bir şeyimiz var mıydı? Yorgunlukta öleceğiz yani. Yiyecek bir şeyimiz de yok. Artık son şeylerimiz. Bu oyunun finali böyle olacak arkadaşlar. Kurtarabilecek bir durumda değil. Bakmadığımız bir yer var mı oraya bakmaya çalışıyorum. Yok galiba. Şurada aslan var. Bu aslanı nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Çok geç keşfettik ya burayı. Çok geç keşfettik. Tam, tam ölmedik, sürünüyoruz. Müthiş. Take a nap. Ne bu? Burada öleceğiz ki biz de. İyileştirici. Bir daha, bir daha kullanım. Eat plants. Bunu yersek ne oluyor? Hmm. Özel çiçekmiş. Search. Knowledge'imiz kötü ama. Bir kez daha şey yaparım. Fighting yetenekte bir attı. Yani yüzde onla zaten fail olacağı belli bu arada. Yani sakatlık arttı ama tekrar iyileşimi sarıya kadar indik. Eat Plants Search. Eat Plants. Açlığı giderir. Oğlum burada ölüler lan bunlar. Bunlar nasıl iyi? Search. Oğlum yesek mi, araştırsak mı? Araştır ya. Ucunda ölüm mü var? Ar. Ne olacak, en kötü ölürüz. En kötü ölürüz. Müthiş. Evet arkadaşlar, Dead in Bermuda'nın sonuna geldik. Hiç kimse hayatta kalamadı. Game over olarak e, final dedik. E, otuz üç gün hayatta kalmışız. Bakın bu oyunu oynayan olur mu bilmiyorum ama bakalım siz ne kadar hayatta kalacaksınız. Yorumlara yazarsınız oynayan olursa. Main menu diyelim.
Tekrardan da oynamayı düşünmüyorum. Bunu finallemeyi düşünmüyorum. Adadan kurtulamadık. Yeni oyunu varmış bunun. Yani onunla da ilgilenirseniz diye şey yapmışlar. Dead in Vinland herhalde öyle bir şey. Bunu da bakarız, eğer güzelse oynarım ama pek sanmıyorum. Neyse, hoşça kalın. Finalledim. Kendimce finalledim. Ee, benim finalim bu oldu. Bu arada fark ettiniz otuz üç gün diyor. Oyuna otuz birinci günde başladık. Yani <laughs> anlayan anladı. <laughs> Hadi hoşça kalın. Kendinize bakın. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Bye.